Issız doğada kaybolmak, bu üç hatayı yaparsan hayatta kalma şansın sıfıra iner. Sakın deneme. Birinci hata, bilmediğin, parlak renkli bir bitki veya meyveyi yemek. Çoğu zehirlidir ve seni öldürür. İkinci hata, suyunu arıtmadan doğrudan akarsu veya göletten içmek. İçindeki bakteriler ölümcüldür. Üçüncü hata, ateş yakmaya çalışırken kaynaklarını tüketmek veya soğukta donmak. Odun toplayana kadar donarsın. Bu hataları yapmazsan hayatta kalma şansın artar. Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutma. Issız doğada kaybolmak, bu üç hatayı yaparsan hayatta kalma şansın sıfıra iner. Sakın deneme. Birinci hata, bilmediğin, parlak renkli bir bitki veya meyveyi yemek. Çoğu zehirlidir ve seni öldürür. İkinci hata, suyunu arıtmadan doğrudan akarsu veya göletten içmek. İçindeki bakteriler ölümcüldür. Üçüncü hata, ateş yakmaya çalışırken kaynaklarını tüketmek veya soğukta donmak. Odun toplayana kadar donarsın. Bu hataları yapmazsan hayatta kalma şansın artar. Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutma.